Sevgili çocuklar merhaba. Dersimiz üçüncü sınıf Türkçe, konumuz ise Ben Cumhuriyet Bayramı'nda Doğdum isimli dinleme izleme metni ve çalışmaları. Önce hazırlık çalışmasına bir bakalım. Bize ne soruyor? İçinde bulunduğunuz ayda hangi milli bayramı kutlayacaksınız? Bu bayram için hangi hazırlıkları yaptınız? Biz şu anda Nisan ayındayız ve Nisan ayında yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz Nisan ayında ve sınıfta yaptığınız hazırlıkları da hazırlık çalışması için anlatabilirsiniz çocuklar. Şimdi ben Cumhuriyet Bayramı'nda doğdum dinleme izleme metnini sizlere okuyorum. Daha sonra etkinliklerdeki soruları birlikte cevaplayacağız. Ben Cumhuriyet Bayramı'nda doğdum. Ben Cumhuriyet Bayramı'nda doğdum. Ben çocukken milli bayramlar büyük bir görkemle kutlanırdı. Bayram günü yaklaştıkça heyecan evde olsun, okulda olsun doruğa çıkardı. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı zaten biz çocukların bayramıydı. Dünyanın hiçbir ulusunda çocuklara adanan bir bayram yoktu. Salt bizde vardı. Bu bayram çocukların olsun diyen Atatürk'tü. Bayram hazırlığı mı desem, tören hazırlığı mı desem çok önceden başlardı. Nisan ayı girer girmez artık kaçıncı sınıfta olursanız olun konunuz yirmi üç Nisan'dı. Okulda bununla ilgili resim sergileri açılır, duvar gazetesinde yirmi üç Nisan yazıları olur, öğretmenimiz yirmi üç Nisan'ı işlerdi. Anımsıyorum, bir kezinde sınıfta ben de milletvekili seçilmiştim. Meclis başkanlığını iki oyla kaybetmiştim. Sanki gerçekten başkan olamamışım gibi çok üzülmüştüm. Yusuf öğretmenim, "Üzülme Muzaffer, burada demokrasiyi, seçme ve seçilmeyi öğreniyoruz" demişti. Ama ben yine de üzülmüş, başkan seçilen kız arkadaşımı çok kıskanmıştım. Çünkü öğretmenimiz meclis başkanının koltuğu görkemli olmalıdır demişti ve kendi sandalyesini kırmızı renkli kağıtlarla kaplamıştı. Arkasına da şu yazıyı asmıştı. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. Yani egemenlik ulusundur. Kız arkadaşım öyle bir gururla oturmuştu ki o koltuğa, oturmadan önce bir de söylev vermişti. Biz de alkışlamıştık.
Salt öğretmenimiz konuyu işlemezdi, başka kişiler de getirirdi okulumuza. Sınıflara girerler, bize yirmi üç Nisan'ı anlatırlardı. O tarihe gelinceye dek neler olmuş, dünya nelerden geçmiş, bizim ülkemiz bu dünyanın içinde hangi konumdaymış. Bazen savaş gazileri gelirdi sınıfa. Kimisi ağlayarak, kimisi de bizi güldürerek başlarından geçenleri anlatırlardı. Bunların içinde Atatürk'ün çok yakınında olanlar da vardı. Bütün bu konukları okulun kapısına dek uğurlardık. Gördüklerimizin hepsi birer kahramandı. Ülkelerinin bağımsızlığı için savaşmışlardı. Hiçbiri de pehlivan yapılı değildi ama güçlerini birleştirmiş, büyük bir cesaretle ülkelerini korumasını bilmişlerdi. Ne görkemli günlerdi o günler. Bir bavul dolusu filmle bir görevli gelirdi. Kitaplık olarak kullanılan kocaman sınıfın pencereleri siyah bezlerle kapatılırdı. Film gösteren makine de en arkaya yerleştirilirdi. Artık bütün sınıflar sırası geldikçe kitaplığa gider, Kurtuluş Savaşı'yla ve yirmi üç Nisan'la ilgili filmleri izlerdi. Ne çok yazılar okurduk yirmi üç Nisan'la ilgili. Ne çok yazılar yazardık yirmi üç Nisan'la ilgili. Ne çok resimler yapardık yirmi üç Nisan'la ilgili. Ya o oyunlar? Her sınıf bir oyun hazırlardı. Unutmuşum. Kim yazardı o oyunları? Yoksa öğretmenimiz mi? Bir ve ikinci sınıfların dışında her sınıf bahçede sırayla oyunu oynardı. En çok alkışlanan oyun okul birincisi seçilirdi ve yirmi üç Nisan'dan bir gün önce okulda velilere gösterilirdi ve yirmi üç Nisan gelirdi. Hangi çocuk heyecandan uyuyabilirdi acaba o gece? Yeni giysimiz olmazdı, yeni ayakkabımız olmazdı ama annelerimiz giysilerimizi, önlüklerimizi bir güzel yıkar, kömürle ısıtılan ütülerle bir güzel ütülerdi. Babalarımız da ayakkabılarımızı boyardı. Tören alanına gitmezden önce baş öğretmenimiz yani müdürümüz bir tepsinin içine doldurduğu kağıtlı şekerleri bize dağıtırdı. Arkadan başka bir tepsiyle görevli gezer, kağıtları toplardı. O şeker yirmi üç Nisan şekeriydi ve çocukluğumun en güzel şekeriydi. Ben yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı çok severim. Ama Cumhuriyet Bayramı'nı daha çok severim. Niçin mi? Çünkü ben yirmi dokuz Ekim günü doğmuşum da ondan. Hem de Cumhuriyet'in onuncu yılında. Muzaffer İzgü. Ben Cumhuriyet Bayramı'nda doğdum. Kısaltılmıştır. Evet çocuklar, dinleme metnimizi de okuduğumuza göre şimdi çalışmalarımızla devam edebiliriz. Birinci etkinlik. Dinlediğiniz öykünün konusunu belirleyerek arkadaşlarınıza anlatınız. Aşağıdaki soruları da dinlediğiniz öyküye göre yanıtlayınız.
Birinci soru şöyle. Yazar öyküsünde hangi milli bayramlardan söz ediyor? Yazar öyküsünde yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı ve yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'ndan söz ediyor. iki. Sınıflarına gelen gaziler yazar ve arkadaşlarına neler anlatırlarmış? Gaziler başlarından geçen olayları anlatırlarmış. Üçüncü soru şöyle diyor. Yazar sınıfındaki seçimde hangi görev için seçildiğini anlatıyor. Bu durumdan memnun olmuş mu? Bunu hangi sözlerinden anlıyorsunuz? Yazar sınıfında meclis başkanlığı seçimi olduğunu anlatıyor. Milletvekili seçildiğinden bahsediyor. Bu durumdan memnun olmamış çünkü meclis başkanı olmak istiyormuş. Şöyle yazdık çocuklar. Yazar sınıfında milletvekili seçildiğini anlatıyor ama memnun olmamış çünkü meclis başkanı seçilmek istiyormuş. dört. Öykünün yazarı kimdir? Ne zaman doğmuştur? Öykünün yazarı Muzaffer İzgü'dür. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz üç tarihinde doğmuştur.
Metnin ana fikrini yazınız diyor. Bakalım metnin ana fikri neymiş? Metnin ana fikri yirmi üç Nisan çocukların bayramıdır ve coşkuyla kutlanmaya devam etmelidir. Benzer yönlerine şöyle diyebiliriz. Resimler yapılması, yazılar yazılması, her sınıfın sırayla oyunlarını sergilemesi diyebiliriz. Farklı yönlerine ise şöyle diyebiliriz. Film izlenmesi, yirmi üç Nisan'la ilgili gazilerin anılarını anlatması, en iyi seçilen oyunun velilere izletilmesi de farklı yönleri olabilir. Bunları da farklı yönleri olarak yazabiliriz çocuklar. Şimdi yazarın yirmi üç Nisan şekeri adını verdiği şekerin öyküsü neymiş? Şöyle açıklayabiliriz. Tören alanına gitmeden önce okul müdürü bir tepsi içerisinde öğrencilere kağıtlı şeker dağıtırmış. Ardından bir görevli elinde tepsiyle şeker kağıtlarını toplarmış. O şeker yirmi üç Nisan şekeriymiş. Bu şekilde yazabiliriz. Tören başlamadan önce Tören başlamadan önce okul müdürü bir tepsi içerisinde getirdiği kağıtlı şekeri öğrencilere dağıtırmış. Başka bir görevli tepsi ile kağıtları toplarmış. O şekerin adı yirmi üç Nisan şekeriymiş. Dördüncü etkinlik, karışık olarak verilen sözcüklerle cümleler oluşturup sonlarına uygun noktalama işaretlerini koymayı unutmayınız diyor. Şimdi hemen o etkinliğimizi yapalım. Nasıl diyebiliriz? Neden olduğuna göre bir soru cümlesidir büyük ihtimalle. yirmi üç Nisan'da neden bayram yapıyoruz? Bir soru cümlesi olduğu için sonuna soru işareti koyalım. İkinci cümlemizi, dünyada çocuk bayramı olan tek ülkeyiz diyebiliriz. Bu da nokta. Ve Atatürk bize bayram armağan etmiştir. Evet. Gelelim sonuncu etkinliğimize çocuklar. Sözcükleri örnekteki gibi cümleler haline getiriniz. Örneğe bakalım. Kardeşim düştü, kardeşim acıktı, kardeşim ağlıyor. Hmm. O zaman tören başladı, tören bitti, tören yapılıyor diyebiliriz. Tören başladı, tören bitti ve tören yapılıyor diyebiliriz. Yapılıyor. Atatürk ne diyebiliriz? Atatürk geldi. Atatürk kazandı ve Atatürk gülümsedi diyebiliriz. Bayram yapıldı. Bayram kutlandı Bayram bitti diyebiliriz. Konuklar oturdu diyebiliriz. Konuklar gitti diyebiliriz. Konuklar gelecek diyebiliriz. Yağmur yağıyor. Yağmur durdu. Ve yağmur yağsa da diyebiliriz. Bu şekilde cümleleri de tamamlamış olduk. Bir dahaki çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.